İstanbul'dan bugün Cristiano Ronaldo rüzgarı geçti. İstiklal Caddesi'nde Cristiano Ronaldo izdihamı yaşandı. Beşiktaş Kulübü Başkanı Yıldırım Demirören'in davetlisi olarak İstanbul'a gelen Real Madrid'in dünyaca ünlü yıldızı Cristiano Ronaldo ve sevgilisi ünlü model Irina Shayk kendilerine gösterilen ve izdihama yol açan sevgi gösterileri karşısında adeta büyülendi. İmza töreni için Beşiktaş Kulübü Başkanı Yıldırım Demirören ve eşi Revna Demirören de Demirören İstiklal Alışveriş Merkezi'ne gelen yıldız futbolcu balkondan kendisini görmeye gelen kalabalığı görünce çok şaşırdı. Kendisini bekleyen binlerce hayranla el sallayan Ronaldo şu açıklamayı yaptı.
I'm just coming here to stay with the president of Beşiktaş because he's my good friend. And I thank you for reception. Thank you very much.
Ronaldo daha sonra hayranlarıyla bir araya gelecek ve imza dağıtacaktı. Ancak izdiham ve güvenlik nedeniyle bu iptal edildi.
It's my first time here in Istanbul. I have to say thank you everybody to receive me like that. Thank you.
How do you find amazing atmosphere? Everybody is waiting for you about how and how do you find
To receive the people like that, they mean a lot for me. And thanks, thanks a lot.
In the future, are you planning to come to Istanbul and play in the Turkish League?
Don't know, maybe.
Dünyaca ünlü yıldız bir hafta daha Türkiye'de kalacak ve sevgilisiyle Bodrum'da tatil yapacak.